Size çok önemli bir konuşma yapacağım. Bu konuşma bizim tarihimize işleyecek. Bugünlerimizin yolunu çizerken yarınlarımıza da ayna tutacak. Kızım kalk oradan bana bir bardak şerbet söyle ya.
Nazlı Hatun! Nazlı Hatun! Şerbet getir.
Osmanlı tarihinin geleceğini konuşuyorum. Ağzım, dilim, damağım sıcaktan kuruyor. Bu nasıl bir şey ya? Artık bir vantilatörü bulsunlar da ferah ferah oturalım değil mi? Neyse konuya dönüyorum. Yabancılar toprak bütünlüğümüze, hayatımıza, bize ait olan her şeye göz dikmiş durumda. Ama Allah'ın gücü Türk milletinin ve Osmanlı'nın asil kanıyla buna engel olacağız. Öncelikle derebeyliklerimiz burada konuşlanacak. Acımasız olacağız. Asla ama asla bütünlüğümüzden taviz vermeyeceğiz. Askerlerim, yolunuz açık olsun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Efendim, şerbetiniz geldi.
Konuşma bitti, yeni mi getirdin daha? Neyse kay, kay. Tamam, yürü. Ne diyorduk? Hadi bakalım askerlerim. İleri! Evet asker, rapor bekliyorum. Neden püskürtüldük? Ya da daha doğrusu düşman askerleri bizim taktiğimizi nereden anladı?
Aramızda bir casus var.
Peki sizce kim olabilir?
Araştıralım.
Hadi bakalım araştırın o zaman.
Benim şüphelendiğim birisi var.
Kim?
Nazlı Hatun.
Derhal çağırın onu bana.
Bırakın beni.
Hoş geldin Nazlı Hatun.
Ben bir şey yapmadım.
Dur. Burada sadece cümleleri ben kurarım. Biliyor musun Nazlı Hatun? Seninle ilgili bazı problemler var kafamda. Mesela çok rüküssün. Bu ne biçim tip? Bir diğeri şerbetin. Berbat. Rezalet. Leş. Ama en önemlisi ne biliyor musun? Çok sevgili askerlerim bana bir kelamda bulundular. Senin casusluk yaptığınla alakalı kafalarında şüpheler var.
Efendim ben öyle bir şey yapar mıyım hiç?
Yaparsın tabii lan. Sen yapmayacaksın da kim yapacak? Hadi öt bakalım.
Ben bir şey bilmiyorum.
Emin misin?
Son kararım.
Telefon?
%50.
Peki. Kafamı karıştırdın. Nazlı Hatun. Gidebilirsin.
Teşekkür ederim efendim.
Bu gece tam zamanı. Ey Nazlı Hatun. Bu gece geleceğim. Ve senin kelleni alacağım. Nazlı Hatun. Kelleni almaya geldim. Savun kendini. Diz çök Nazlı Hatun.
Efendim, ne olur beni affedin. Bundan sonra sadece Osmanlı Devleti için çalışacağıma söz veriyorum. Sadece sizin yanınızda olacağım. Ne olur beni bağışlayın. Ne olur. Ne olur.
Askerler.
Bence son bir şans daha verelim. Evet.
Herkes son bir şans hak eder. Ne olur. Son bir şans istiyorum sizden.
Hem efendim, herkesin iki tane şansı vardır. Evet efendim.
Ekmek musaf çarpsın bir daha yapmayacağım der misin?
Ekmek musaf çarpsın, bir daha yapmayacağım.
Yemin et.
Vallaha.
Söz ver.
İzci sözü.
İzle söz olmaz. Abla kardeş sözü ver.
Abla sözü.
Olur olmaz. Olur olur. Olmaz. Olur.
Askerler! Sessiz. Git çay koy. Ağzımız tatlansın.
Peki efendim.
Evet arkadaşlar, abam ve dizi arkadaşlarım Batuhan abimle Deniz'le beraber biz bugün diriliş oyunu oynadık. İsterseniz siz de oynayabilirsiniz. Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Abone olmayı ve beğenmeyi de unutmayın.